Öyle bir şey olsa bile dört beş gün anca çıkar.
Ee, Kandıra'da yaşıyorum dedi. Bu olaydan on dakika önce tanıştık. Ee, boğulma vakası olmadan önce. Arkadaşı alkol aldı kendisine. İki tane içti. Sonra ben darlandım dedi. Ailemde sıkıntım var dedi. Beni denize gönder dedi. Götürdüm. Şuradan hemen girdi denize. Sonra gidiş o gidiş göremedim. Sonra jandarma ekiplerine haber verdim.
Denize girdiğinde siz geri mi döndünüz?
Geri, e, aynen bağırdım. Dönemiyordu bana. Bağırmaya başladı. Dönemedi. Koşarak gittim. yüz on iki ve yüz on itfaiye şeyine haber verdim. Sağ olsunlar onlar geldi ama şu an böyle.
Peki çırpındığını falan mı gördünüz?
Aynen çırpındığını gördüm.
Siz hemen hemen yüz on ikiye koştunuz ama o ara çıkıp çıkmadığını göremediniz.
Ben de gidemedim. Aynen. Evet, yüz on iki. Aynen. Göremedim hiçbir şey.